Kripto Para Dünyası'ndan hepinize merhabalar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalar. Aslında çok mail geldi. Bundan dolayı bir video çekmek gereği duydum. Dün özellikle yükselen trendler açısından ve şu görmüş olduğumuz mavi yatay kanaldan sizlere çok bahsettim arkadaşlar ve bunu detaylı bir şekilde anlattım. Bunun dışında bakın şuradan yükselen trend çizgileri ve şu görmüş olduğumuz alanlardan tekrardan şuradan bir trend çizgisi çekeceksek şu görmüş olduğumuz alanlardaki trend çizgileri açısından burada altmış iki bölgesinin altın bir bölge olduğundan bahsettim. Alan geçilirse kademe olarak altmış bin bölgesine ve şurada bakın bir, iki, üç yani şu ana gövde dışındaki kırılım bölgelerine yani fake hareketlerin olabileceği bölgeden bahsetmiştim sizlere. Ve şu an için görmüş olduğunuz gibi bu bölgelere doğru bir hareketlilik gelmiş durumda. Buradaki hareketlilikler esnasında olaya baktığımız zaman arkadaşlar eğer dört saatlikte altmış bin bölgesi yani altmış bin yirmi dokuz kalesi kırılırsa burası çok önemli bir kaledir. Gerçekten büyük savaşların verildiği bir kale. Daha önce de bakın bu bölgede altına iğnelendi, hareketler, kapanışlar geldi hatta. Ama akabinde şurada görmüş olduğumuz bakın daha önce biraz önce mavi çizgi vardı o bölgelerde, onu kaldırdım. elli yedi bin sekiz yüz kırk sekiz bölgesi bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda e, önemli bir e, destek bölgesidir. Bunu da kaldırdığımız zaman onu sadece belirginleşsin diye anlatıyorum sizlere. Burada özellikle elli yedi bin üç yüz bölgesine dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer dört saatlik bir kırılım gelirse tekrardan bölgelere doğru bir iğneleme yapılabilir. Eğer olursa o bölgeler önemli tepki bölgeleridir. Öncelikle bunu iyi bilmesi gerekiyor. Bitcoin klasik bir şekilde arkadaşlar şu görmüş olduğumuz yatay kanal içerisindeki gelgitlerini yaşıyor benim için. Şu an için şu görmüş olduğumuz tepe bölgesinden sonra da bakın şu görmüş olduğumuz alanda indikatör zaten bir direnç açmıştı, kırılamamıştı, geri geldi. Dün özellikle katıl butonundaki arkadaşlar son iki gündür uyarılarda bulunuyorum. Dün sizlere de zaten yükselen trendler ve altmış iki bin altı yüz bölgesi açısından dikkatli olunması gerektiğini söyledim. Bunun dışında bakın önemli olan detaylardan birisi de dominans. Bitcoin güç kaybediyor. Dominansta da belli oranlarda toparlanmalar varsa, çünkü şu kırmızı alandan tekrardan destek almıştı ve bu süreçte B T C geri çekildi. Bu altcoin'ler için neydi arkadaşlar? Bir felaketti. Ve görmüş olduğunuz gibi altcoin'lerde yüzde on beşlere, yüzde on yedilere, belki bazılarında daha fazla olan oranlara doğru düşüşler yaşandığını görüyoruz. Bu yüzden bizim için felaket senaryosu neyse şu an için bu felaket senaryosu gerçekleşiyor. Öncelikle bunu belirtmek gerekiyor. B T C açısından söylemiş olduğum bölgelere dikkat etmek gerekiyor. Özellikle de elli yedi bin üç yüz, elli yedi bin sekiz yüz, altı yüz yani o bölgeler önemli.
Eğer o bölgede altında günlükte bağımsız kapanış gelmezse herhangi bir problem şu an için yaşanabileceğini düşünmüyorum ben. Sonuç olarak arkadaşlar burası kripto para dünyası. Gerçekten burada çok volatil hareketler söz konusu. Ee, bu yüzden dikkatli olmak ve stop kullanmak sizlere her zaman için uyarmış olduğum şeydi. Stopsuz asla işlem açmayın diye burada bas bas bağırdım. Son dört beş gündür özellikle yüzde elli nakitte beklemenin çok önemli olduğundan sizlere bahsetmiştim. Yani yüzde kırk kırk beş minimum, hatta ötesi düşünülebilir diye. Ee, özellikle son günlerdeki videolarda bunlardan sizlere çok bahsettim. E, çünkü bunun için özellikle belli oranlarda gelgitler yaşanması gerekmiyor. Bu çoğu zaman yapmamız gereken bir şey ve sizlere belirttiğim şeylerden birisi de neydi? Ben her zaman en kötü şartlarda bile yüzde otuz beş mutlaka nakitte beklerim. En boğa dönemde bile, bakın en boğa dönemde bunu da es geçmemek gerekiyor. Şu an için tekrar söylüyorum. Bakın şu görmüş olduğumuz mavi kanal içerisindeki klasik hareketler ve mavi kanalın dışımına doğru özellikle gerçekleşen fake hareketleri görüyoruz. Bunlar klasik normal hareketlerdir. B T C'de zaten kanal bölgesinden sonra beklenilmesi gereken bölgelerden birisiydi. Kırılım biraz sert geldi. Hiç retest'e bile izin vermedi. Ve akabinde tekrardan görmüş olduğunuz gibi geri çekilmeler yaşandı. Burada söylemiş olduğum elli yedi bin üç yüz elli yedi bin, yani bu bölgelere dikkat edin. elli yedi bin üstü bölgelerine. Bu bölge üzerinde eğer bağımsız kapanışlar gelmezse B T C ve altcoin'lerde bu bölgelerden eğer iğnelenirse tabii ki bu bölgeler önemli. Şu an için iğnelenip iğnelenmeyeceğini bilmiyoruz. Çünkü altmış bin bölgesindeki dört saatlik kapanışlar, saatlik kapanışlar önemli. Saatlik kapanışın şu anda otuz dakikalık büyük bir ihtimalle kapandı. Hemen bakalım ona. Evet, otuz dakikalıkta bir kırılım geldi. Kırılımdan sonra elli sekiz bin dokuz yüzden bir tepki almış durumda. Bu retest ile beraber tekrardan bölgelere gidebilir. Bunun bir saatlikleri, iki saatlik ve dört saatlik kademeli bir şekilde takip edilmeli. Alan altında kalırsa tekrar söyleyeyim, yani elli yedi bin üç yüzlere kadar bir iğneleme yaşanabilir. Eğer bu bölgelerden önemli bir tepki gelirse de tekrardan yukarı yönlü sert hareketleri görebiliriz. Burası şu an için son kale, son stop olarak orta vade özellikle bakın. Kısa vade için zaten stopların hepsi çalıştı. Orta vade yatırımlarda dikkat edilmesi gereken bölgeler arasında yer alıyor. Bu yüzden bu bölgelere dikkat etmeniz sizlerin büyük faydasına olacaktır. Altcoin'leri şu an için çok fazla incelemenin mantıksal bir açıklaması olduğunu düşünmüyorum. Çünkü B T C hareketiyle beraber gelgitler yaşanıyor. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Özellikle büyük coinlerde önemli destek bölgelerine doğru hareketlikleri görebiliriz. Bakın şu an için özellikle iki yüz yirmi beş bölgesi Litecoin için dört saatlikte çok önemli bir bölgedir. Yeşil alan kırıldıktan sonra bölgeye dikkat etmek gerekiyor. O bölgeden sonra iki yüz yedi bölgesi zaten kaledir. Önce onu da belirtmek gerekiyor. Çünkü eğer iki yüz yedi bölgesi kırılırsa o zaman aşağı yönlü hareket gelir. Burada en önemlisi takip edilmesi gereken iki yüz on sekiz bölgesi. Çünkü Fibonacci ortalamasının geçtiği bir yer arkadaşlar.
Bake'de bakın yükselen trend kırılmaya çalışılıyor. Eğer kırılırsa akabinde yeşil bölgeye doğru bir geri çekilme yaşanabilir. Hatta ondan önce de bin yetmiş yediler evet bölgelere doğru gelebilir. Bu yüzden bir nokta dokuz bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Etherium açısından değerlendirdiğimiz zaman dün aslında kısa bir e, yukarı yönlü hareket beklenebilirdi. Zaten şu alanlardan sonra takip ediyorduk. Ama maalesef stop oldu yeşil alandan sonra. Burada şu an için bakın günlükse dört bin üç yüz altmış bölgesi önemli bir bölge. Onun akabinde de şu görmüş olduğumuz bana göre önemli bölge dört bin bölgesi. Yani dört bin on dört psikolojik bölgesi. Bu bölgelere kadar hatta üç bin yedi yüzlere kadar belki iğnelemeler yapılması doğal karşılanabilir. Ama dört bin altı kapanışlara dikkat etmenizde büyük fayda var diye düşünüyorum. H O T'a gelelim. H O T hala kırmızı bölge etrafında. Günlükte kırmızı alanı kıramadı. dört saatlikte hala kırmızı alan geçilmiş durumda değil. Burası bizim önemli bir bölgemiz arkadaşlar. Kırmızı alan kırılırsa şurada düşen trendin e, geleceği bölge sıfır nokta sıfır on bir bölgesi. Burası önemli ve akabinde sıfır nokta sıfır bir bölgesi. Bunlar önemli kaleler. Kırmızı alan kırılır, retest edilirse bu aş-, yani bu bölgelere doğru geri çekilmeler yaşanabilir. BitTorrent son zamanlarda istenilen hareketleri hala gerçekleştirmemiş coinlerden biri. Benim için turuncu alan geçilmeden şu an için çok fazla bir hareket beklediğim coinlerden birisi değil. O alanın geçilmesi önemli. Konsolidasyon süreci yaşıyor BitTorrent'te. Çok klasik bir şekilde bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda gelgitlerine devam ediyor. Tepe bölgeleri, fake hareketler, dipten toplama, tekrar tepe, tekrar dip, gelgitler yaşamaya devam ediyor. Şu görmüş olduğumuz alanlardan hangisinin üzerinde bağımsız günlük kapanışlar görürsek o zaman BitTorrent'te de bazı şeylerin değişebileceğini söyleyebiliriz. Dash'a geleyim hemen arkadaşlar. Bakın Dash'ta da dört saatte şu görmüş olduğumuz alana bir e, direnç açılmıştı. Günlük bazda özellikle değerlendirdiğimiz zaman Fibonacci ortalamasını geçmeye çalışıyor. yüz doksan beş bölgesi şu an için daha önemli bölge olarak karşımızda duruyor. Bu bölgeye dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Link cephesine geldiğim zaman Link benim için tekrardan büyük kalesine doğru gelmiş durumda. Yani indikatörün günlükte direnç açtığı bölge iki. Bakın yeşil çizgi her geçen gün uzuyor. Yani bu çizgi eğer uzuyorsa bu alan hala çok strong bir bölgedir arkadaşlar. Bunu tekrar belirtmek istiyorum. Yani bu alan altında bağımsız kapanışlar gelmediği sürece problem yaşanmaz. Bu yüzden şu görmüş olduğumuz bölgelerde hala gelgitler yaşayarak tekrardan buraya geldi. Bu bölgeden sonra da yirmi altı kırmızı bölgemiz. Tabii o bölge geçirirse işin rengi değişmeye başlar. Tron'a gelelim. Bakın Tron yine mükemmel bir şekilde şu görmüş olduğumuz kırmızı alandan noktasal bir şekilde tepki aldı. Hem düşen trend hem de kırmızı yatay, bakın arkadaşlar tam nokta hesabı çalışmış durumda. Buradan tepki aldı ve tepkisinden sonra tekrardan yukarı yönlü bir emare gerçekleşiyor. Yani yükseliş gerçekleşiyor. Bu yüzden Tron'a da dikkat etmek lazım. Tron'da günlük bazda Kırmızı alan altı kapanışlar gelmediği sürece büyük bir problem beklemem ben. X R P'de de bir psikolojik bölgesi yine büyük bir destek olarak çalıştı. Bu bölgeler önemli tepki bölgeleridir normal şartlarda. Tabii ki B T C izin verdiği sürece. Bu yüzden buradaki günlük kapanışları takip etmemiz gerekiyor. Yani bir nokta sıfır yedi zaten yeşil alanda şu an için aşağı yönlü geçilmiş durumda. dört saatliklerde gitmiş. Ee, ve burada kırmızı yeşil alan yani zaten bölgeler şu anda geçilmiş. bir nokta sıfır yedi bölgesi yani bir psikolojik bölgesi önemli ama çok önemli bölge olarak karşımızda duruyor. Bölge altında bağımsız kapanışlar gelmediği sürece büyük problemler yaşanmaz. Adada bir nokta dokuz bölgesi bakın. Altına tekrar sarkmalar var. Burası çok önemli bir bölge. Şurada önemliydi, burada önemli. Bakın bir, iki, üç, dört, beş yani şu görmüş olduğumuz bölgeler aslında gerçekten çok dehşet bir bölge ada. Eğer bu bölgeler altında günlükte bağımsız kapanışlar görürsek o zaman tehlike çanları çalmaya başlar. Bakın bu net bir durum. Bu yüzden adada şu görmüş olduğumuz alana ve o alandaki konfirmasyonlara çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor. N I O'ya gelelim. N I O'da da kırmızı bölge var arkadaşlar. Ee, burası hala yani kırılmaya çalışılıyor ama hala geçilmiş durumda değil. Yükselen trendler açısından değerlendirdiğimiz zaman şu görmüş olduğumuz alanlarda tepki bölgesine geldiğini görüyoruz. Ama burada demek ki ne yapacağız arkadaşlar? kırk psikolojik bölgesine ekstradan dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bugün özellikle benim için önemli olan coinlerden birine geleceğim. S X P. S X P bugün e, günün güçlü coinlerinden birisi. E, özellikle de burada kırmızı alan kırılım ve retest var. Güçlü duruyor. Bu tarz coinlerde özellikle gün içerisinde dikkat etmek gerekiyor. B T C geri çekilmelerinde en az etkilenen coinlerden birisi konumunda şu an için. Bu yüzden dikkatli bir şekilde takip etmenizde fayda var. Burada kırmızı alan altından ziyade eğer e, uzun vade takipte bulunuyorsanız iki nokta kırk üç bölgesine, iki nokta otuz dört bölgesine orta vadede, kısa vadede de iki nokta beş bölgesi altındaki kapanışlara dikkat etmenizde büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Birçok coin var arkadaşlar. Ben önemli olan coinleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. R L C'de turuncu alan benim için çok önemli bir bölge. Öncelikle bunu belirtmem gerekiyor. Bu bölge eğer günlükte aşağı yönlü bağımsız kapanışlar gerçekleştirmezse tekrar buradan toplayabilir. Ama tabii ki bakın bunlar için tek bir gerekçe var. Yani B T C'nin bunlara izin vermesi arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat etmenizde fayda var. A N K R'yi zaten paylaşmıştım. Tekrardan bakın Fibonacci ortalamasındaki günlük kırılım bölgesine geldi. Burada da kırmızı bölge zaten sıfır nokta bir bölgesi. Bölge dikkat etmemiz gereken. Bundan sonra sıfır on bir nokta üç bölgesi de kısa vade çok ama çok dikkat etmemiz gereken bölgeler arasında duruyor. Dogecoin'e de gelelim. Burada da bakın sıfır yirmi üç bölgesi tekrardan çalıştı ve çalışmaya devam ediyor. Bakın dört saatte hala bölge üstünde. Bölge üstünde kaldığı sürece arkadaşlar Dogecoin'de de görmüş olduğunuz alanlarda gel gitler devam edecektir diye düşünüyorum. Eğer alan kırılırsa Doge'de sıfır nokta yirmi bir ve sıfır nokta iki önemli destek bölgeleridir. Bu bölgelere dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum.
Şimdilik sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Burası dip mi değil mi çalışmalarının peşine düşmenin çok fazla mantıksal bir açıklaması yok. Öncelikle bunu belirtmek gerekiyor. Sadece dikkatli olmak lazım. Gelgitlere karşı kendinizi korumanız gerekiyor. Kendinizi bütün piyasa şartlarında stopla beraber korumanız gerekiyor. Yüksek kaldıraçtan uzak durmak gerekiyor. Bunların hepsinin bilincine tekrardan vardığımızı düşünüyorum ben. Bu açıdan her zaman nakitte bulunmak da önemli. Tekrar söylüyorum, burası dip mi değil mi peşine düşmenin bana göre şu an çok fazla mantıksal açıklaması yok. Çünkü B T C'nin yapacağı volatil hareket nerenin dip olacağını bize gösteremiyor maalesef altcoin'lerde, ama önemli destek bölgelerini sizlerle paylaştım. Sizler de onlara dikkat ederseniz faydasını olabilir arkadaşlar. Sizlere anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar sunuyorum.